Merhaba arkadaşlar. Bir aile aracı olarak Fiat Linea satın almıştık. Ve Ankara Antalya, Konya Antalya gibi uzun yollarda kullanıyorduk. Fiat'ın orijinal radyosu vardı üzerinde. Bunu kullanıyorduk. Bunun CD çalarını test ettik. Yalnız CD çaları yüklediğimiz zaman istediğimiz müzikleri dinleyemedik uzun yolda. Sadece radyosu vardı. Radyosunda da uzun yolda radyo frekansı problemi olduğu için müziksiz gidip geliyorduk. Bunun yerine Jameson 1891 kodlu double tape'i aldık. Şimdi ben kendim montajını yaptım. Teyp böyle bir teyp oldu. Yalnız şuralarda şöyle bir boşluklar meydana geldi. Bunun için internetten Fiat Linea'ya uygun çerçeve satın aldım. Bu çerçeveyi de takacağım. Ve aynı zamanda geri görüş kamerası da satın aldım. Bu geri görüş kamerasını da tesisatını çekeceğim. Ve nasıl çalıştığını sizlere paylaşacağım. Deneyimlerimi de aktaracağım. Ve teybin tam olarak özelliklerine bakmadım ama teybin özelliklerine de bakacağım. Ufaktan bir baktım. Onu da montajını yaptıktan sonra sizinle kontrolünü yapıp videosunu paylaşacağım. Yeni aldığım multimedya oynatıcısının soketleri Fiat Linea ile birebir uyumlu. Yalnız taktığım zaman radyo çalışmadı. Şuradan etiketlerine baktığımız zaman 12. ve 14. uçlar arasına şönt atmak gerekiyor. 12. uç ve 14. uç arasına şönt atacağız. Bakın şurada şöntü görürsünüz. Bu şönt sayesinde teybi çalıştıracağız. Ve aynı zamanda radyosu, orijinal radyosu dişi ve teyipteki de dişi. Bunu erkeğe çeviren bir aparat satın aldım. Antalya'da bir tane elektronikçi var. Bu elektronikçide bunu temin edebilirsiniz. 5 liraya aldım. Bununla da gerek duyuluyor teybin radyosunu çalıştırmak için. Bu şekilde bunu takarak teybin antenden gelen kablonun ucunu erkeğe çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, geri görüş kamerasını bağladım. Geri görüş kamerasından gelen canlı uçu teybi üzerimizdeki 13. uç olan reverse kısmına bağlantısını yapıyorum. Ben gene orijinal soketini bozmadan 13. uca jack çaktım. 13. uç Şöyle baktığımız zaman reverse, yani İngilizcesi ters olan tuş uca basıyoruz. Jack'a. Video girişini ise buradaki 22. uça, yani 22. uç ne demek? Back video in, geri video girişi. 22. uç. Oraya da bastık. Dediğim gibi teybin antenini erkeğe çevirmiştik. Onu taktık. Ve aynı zamanda 12. ve 14. uçlar arasına şönt atarak kontaktan gelen kabloyu bulamadım ben. Belki profesyoneller bulabilir ama ben bulamadım. Ben bu şekilde 12. ve 14. uçlar arasına jack çaktım. Arkadaşlar, benim bu anlattıklarımı eğer anlamayan varsa bu işe kalkışmasın. Bunlar benim anlattıklarım biraz teknik terim. Hiç uğraşmadan bir profesyonellere götürsün. Bu şekilde bağlantısını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Jameson JS 1981 kodlu double tape'in montajını yaptım. Çerçeve almama rağmen buralarda böyle bir boşluklar meydana geldi. Gene de bir kötü görünüm söz konusu. Almak isteyenler de böyle oldu. Şimdi ufaktan bir teybin içini de kurcalayacağım. FM diyorum.
Dakikada 2 gol buldu ve
FM'e geldiğimiz zaman böyle radyomuz bu şekilde. Radyo frekansını aldığı zaman sessize alıyor. Bulduktan sonra siliyor. Şimdi müzik diyelim. Yüklemiş olduğum müzikler vardı. Şimdi geri tuşuna basalım. Burada hangi müzikleri dinleyeceğimiz var. Hepsi liste halinde çıkıyor. Mesela buradan bir tanesini tıklayalım.
Tepe toprak aşk kokuyor. Savuluna dostlar yar geliyor. Bu eda bu naz bir ömre bedel işvesi.
Sesi benim arabamın paketi Active Plus. Arka kapılarda da hoparlör var. Arka kapıdaki hoparlörler de sıkıntısız çalıştı. Şimdi 1080p bir tane video indirdim. O videoyu açacağım. Gene aynı şekilde 1080p videoyu sıkıntısız açtı. Donma, kasma falan oluşmadı. Arabayı biraz teybi takarken ellerim kirlendi. Ekranı da kirlettim. Kusura bakmayın. Ondan sonra Explorer dediğimiz zaman dosya yöneticisi gibi bir şey. SD kartla giriş yapmıştım. SD kartın içine girdiğimiz zaman dosyaları klasör halinde görebiliyoruz. Bluetooth'u ben bağladım. Sıkıntısız çalışıyor. Yalnız şu anda video çektiğim için size gösteremedim. Gerçekten bağlantısı ve aksama falan olmuyor. Güzel.
Buradan dışarıdan bir kaynakla video aktarabiliyoruz. Ayarlara girdiğimiz zaman lisanını Türkçe yapabiliyoruz. Türkçe lisanı var. Ses ayarlarına girdiğimiz zaman Equalizer'dan hariç şu benim çok hoşuma gitti. Arka hoparlöre vereceğin zaman direkt buradan, öne vereceğin zaman buradan, sağa aktarmak istiyorsan bu çok kolay ve çok basit yapmışlar. Bu menüsü çok hoşuma gitti. Bas tiz ayarını yapabiliyoruz buradan. Diğer ayarlara girdiğimiz zaman yazılım güncelleme falan da gelebilecek muhtemelen. Böyle arka planı falan ayarlıyoruz. İşte siyah olmasını istiyorsak buradan ayarlıyoruz. Direksiyon kontrolü var. İşte ama ben onu çalıştıramadım, direksiyon kontrolümü. Buradan tarihi zamanı ayarlıyoruz. Radyonun bölgesini ayarlıyoruz. Biz şu anda Avrupa'da olduğumuz için Avrupa'yı seçiyoruz. Mirrorlink hani ekranı aktarma nasıl çalışıyor deneyemedim daha. Bu da aktif çalıştığını gösteriyorlar. Benim telefonum Apple marka. Bir sıkıntısız çalıştığını gösteriyor. Ama deneyemedim. Teyp bu şekilde. Ses kalitesi benim hoşuma gitti. Yalnız şöyle bir problem oluştu.
Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem susarım anılarım.
Şimdi teybin sesini buradan ayarlamaya çalıştığımız zaman bakın şurada 14 açıyorum. Geri bir geri geliyor. Sonra ileri gidiyor. Bunu ileride bir güncelleme gelip çözebileceğimizi düşünüyorum. Ya da Jameson'un yetkili servisine ararsak çözebiliriz. Teknik arıza değil, bu yazılımsal problem. Şimdi arabanın geri görüş kamerasını da bağladım. Şimdi video oynatırken geri vitese taktım. Tabi geri kamerayı biraz ince ayarlarını yapmak gerekiyor. Direkt müziği kapatıyor. Geri kamerayı açıyor. Normal vitese aldığımız zaman ise kaldığı yerden devam ediyor. Almak isteyen olursa bu şekilde. Buradan işte ekran ayarını komple kapatıyor. Parlaklığını falan. Bu şekilde. Umarım yardımcı olmuşumdur. Almak isteyenlere bir nebze bir karar vermesine. Dediğim gibi Fiat Linea'ya böyle bir problemimiz oldu. Bunu bu şekilde dekor yapıp kapatacağım artık. Orijinal çerçevesini aldığım halde böyle bir kötü görüntü oldu. Umarım faydalı olmuşumdur. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.